Merhaba arkadaşlar. Otomatik araçla özel derslerimizde dik yokuş kalkışı nasıl yapılır? Bunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, malum sizin de görmüş olduğunuz gibi otomatik araçlarımızda D, R, N ve P harfleri bulunmaktadır. Buradaki dik yokuş yapacağımız alanda driver konumundayken, yani D konumumuzdayken öğrencimiz ayağı frende ve bundan sonra ekranımızda görüyorsunuz şu anda bir yeşil ışık yanan bir dik yokuş kalkış resmi var. Bunun anlamı arkadaşlar aracımızın rampa kalkış, yani dik yokuş kalkış desteği olduğunu ifade etmekte. Biraz sonra arkadaşlar aracımız otomatik olduğundan dolayı, debriyaj pedalı olmamasından dolayı öğrencimiz ayağındaki freni bırakacak ve tempolu topuk destekli hafif gaz vererek bu görmüş olduğunuz dik rampayı çıkacağız. Evet, yapalım. Freni bırakıyoruz. Gazımızı veriyoruz ve başarılı bir şekilde rampamızı çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Geri kayma olmadı. Herhangi bir şekilde aracımız sarsılmadan tempolu bir gaz vererek çıkışımızı gerçekleştirdik.